Öykünün mutfağına hoş geldiniz. Tiramisu tarifi. bir litre sütümüzü tencereye alıyoruz. dört yemek kaşığı unumuzu alıyoruz. Yarım su bardağı şekerimizi alıyoruz. iki adet yumurta sarısını alıyoruz. Tel çırpıcıyla iyice karıştırıyoruz. Ocağın, ocağın üstüne alıp iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırıp kaynamaya bırakıyoruz, karıştırıyoruz ama devamlı karıştırmaya devam ediyoruz. Topaklanmaması için. Kaynadı. İyice kaynadı. Kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Biraz soğumasını bekliyoruz. Bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Kaynadı, ocaktan aldım. Bir paket vanilyamızı ekleyip iyice karıştırıyoruz. İlk sıcaklığın çıkmasını bekliyoruz. İlk sıcaklığı çıktı. Bir paket maskarpone ya da labne peyniri iki yüz elli gram. Mikserimizle çırpıyoruz. İyice çırpıyoruz bu şekilde. Kremamızı çırptıktan sonra bir buçuk su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı şekerimizi alıyoruz. iki yemek kaşığı garnitür kahveyi alıyoruz ya da Nescafe de olabilir.
İyice karıştırıyoruz. Şekerle kahve eriyene kadar. İyice karıştırdık. iki paket kedi dili bisküvimizi alıp bu şekilde içine batırıp kremamızı tekrar bir adet bisküvimizi alıp bütün kaplarımızı bu şekilde yapıyoruz. Tiramisularımız hazır. Üzerine kakao serpeceğiz. Hazır. iki saat dolapta dinlendirip servise hazırdır tiramisularımız. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.